Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugünkü konumuz gerçekten ciddi bir konu. Niye derseniz, ya dün A Haber'de mi dinledim? A Haber'de galiba. Uzaya gidiyormuşuz, uzaya. Şimdi uzaya gideceğiz de biz acaba uzaya niye gidiyoruz? Şimdi düşündüm düşündüm. Acaba diyorum, şimdi yerli arabamız çıktı mı bilmiyorum. Ondan da gidebiliriz de o, o konu başka bir konu, onu geçelim. O çıkmadan acaba biz şimdi uzay gemisi yapıp astronotları içine alıp uzaya mı gideceğiz? Uzaya gidip de uzayda şimdi yer mi kapacağız? Yoksa bunların planı, iktidarın planı acaba uzayda daha kimse uyanmadan onları otobanlar, çevreye paralı yollar yapıp acaba ülkeyi zengin etmek gibi niyetlerim var bunların. Ben öyle bir şey düşündüm. En fazla dedim olsa olsa bu olabilir. Çünkü biz dururken niye uzaya gidelim? Otoban yapabiliriz uzayda. Evet. Paralı yolları falan biz çeviririz. Çünkü oralar elli sene sonra falan bayağı bir değerlenecek uzay. Şimdi yani öyle dedi. Reisimiz öyle dedi. Bilmiyorum. Uzaya gidecekmişiz. Astronot falan götürecekmişiz. Yani A Haber, A K P yan yana gelince bayağı bir ciddi bir konu, inanılır bir konu gibi geldi bana. Sizin için de öyledir canım mutlaka. E, koskoca A Haber haber yapıyor. Ya bu zamana kadar dedikleri hangisi yalan çıktı? Ben hiç şahit olmadım. A Haber ne diyorsa hepsi çıktı anasını satayım. Her şeyi biliyorlar. Şimdi uzaya gideceğiz. Ben şimdi de plan yapıyorum. Uzaya gidersek bize ne lazım olur? Uzayda biz ne yaparız? Yani böyle bir acayip bir şey. Şimdi Amerika, Çin, Rusya kuduruyordur. Çılgın Türkler uzayı keşfediyor diye. Dur bakalım inşallah. Şimdi biz uzay gemisi de yaparız. Ya o yerli arabaya fazla takmayın ya. Yerli arabayı ne yapacaksın? Biz şimdi beş level üste çıktık. Bizim uzay gemisinden yerli arabayla melli arabayla işimiz yok. Uzaya gidelim. Uzay gemimizi yapalım. Astronotumuzu yollayalım. Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçte daha bizi kimse tutamaz. Neyse. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sakın yaramazlık yapmayın. Bak yarın bir gün uzaya gideceğiz. Avrupa Birliği'ne bizi almadılar. Böyle davranırsanız bizi uzaya dalmazlar. İnşallah Avrupa Birliği'ne de girmeden uzaya gidelim. Yerli arabayı yapmadan da uzay gemisi yaparsak tamamdır, bu iş bitti ya. Bak bu iş tamam, uçtuk biz, uçtuk. Allahu Ekber, uçuyoruz gidiyor. Vallahi süper. Neyse, kendinize iyi bakın.